GTA maceralarından herkese merhaba. Bu videoda sizlere GTA San Andreas'ta o kadar uğraşıp yapmakta zorlandığımız görevlerin aslında kolay yollarının olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Hatta bununla ilgili iki video daha hazırlamıştım öncesinde. Bu üçüncü bölüm olacak. İzlemediyseniz o videoları da izleyebilirsiniz. Yine farklı görevlerde size kolay yollar göstereceğim. Şimdi buraya geldik. İlk görevimizi buradan alıyorduk çünkü. Şimdi listeden görevimizi bir bulalım hemen görev listesinden. Görevimizin ismi Grey Imports. Yani Denise'yi kurtardığımız görev var ya, işte ondan sonraki görev oluyor bu. O göreve girelim. Şimdi bu görevde çok kolay bir yöntem var. Görünce çok şaşıracaksınız. Bu görevde bize bir tane motor lazım oluyor. O da iyi ki şu an denk geldi. Hemen binelim şuna. Ve görev yerine doğru gidelim. Hatta şey çıktı bize. Yolculuğu atlama seçeneği, ona bir basıyorum. Hiç vakit kaybetmeyelim. Görev yerine ışınlanalım direkt. Evet, görev yerine geldik. Buraya kadar her şey normal. Tek yapmamız gereken bir tane motosiklet almak. Şimdi buraya geldikten sonra görev yerine doğru kırmızı markera giriyoruz. Girdikten sonra yapacaklarıma dikkatlice bir bakın. Şimdi silahınızın olması lazım tabii ki. 3-5 kurşunluk olsa bile görevi tamamlayabiliyorsunuz. Sıkıntı yok o konuda. Şimdi motorunuzu aldıktan sonra hızlı bir şekilde şöyle kapıya doğru motorla gidin. Hiç diğerlerini önemsemeyin, ateş ediyorlar ama siz onları takmayın. Şöyle oraya ateş edin, kapıyı açın bu şekilde. Sonra bunları umursamadan hemen böyle eze eze çarpa çarpa ilerleyin motorunuza içeride. Ve şu şekilde tam olarak böyle içeri girin. Şuradan içeri girmek biraz zor oluyor ama girdiyseniz sıkıntı yok. Şöyle bu adama çarpın ve işte bu şekilde görevi çok hızlı bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Hatta hiç canımız azalmadı bile diyebiliriz bu konuda. Yani kolaylıkla bu görevi hem kısa sürede hem kolay bir şekilde görevi tamamlayabiliyorsunuz. İşte bu videodaki ilk görevimiz, ilk taktiğimiz bu şekildeydi. Şimdi isterseniz ikinci görevimize, ikinci taktiğimize bir geçelim. Bu videoda göstereceğim ikinci yöntem ise Ryder'ın bir görevinde olacak. Şimdi hemen o görevi açalım. Görevimizin ismi Robbing Uncle Sam, yani Türkçe ismiyle Sam amcayı soymak. Hemen o göreve giriyoruz. Ara sahneyi atladım. Şimdi görev yerine doğru gidelim. Görev yerine giderken açıklayayım ne yapacağımızı. Bildiğiniz üzere bu görev yine zor görevler listesinde yer alıyor ve bu görevde ben de zorlanıyordum eskiden. Çünkü Ryder bir türlü ateş etmeyi beceremezdi. Bu yüzden hızlı yapmak gerekiyordu görevi ve ben de hızlı yapamazdım zaten <laughs> görevi. O yüzden görev çok zor gelirdi bana. Ama şimdi öyle bir yöntem göstereceğim ki görevi hızlı yapmanıza hiç gerek yok. Şimdi hemen görev yerine doğru bir gidelim. Yaptığım taktiği sizlere de göstereyim. Şimdi hemen görev yerine geldik. Şöyle kırmızı markera girelim. Şimdi yapacağım adımları dikkatlice izleyin. Burada tek yapmamız gereken şey şöyle duvara çıkıp şuradaki askerleri öncelikle yok etmek. Hemen şöyle bir yok edelim. Duvara çıktık. Öncelikle şuna, daha sonra şuradakilere odaklanacağız. Oradan biri geliyor mesela.
Evet, saklandı, neyse. Şununla ilgilenelim. O da bitti. Şurada bir tane kaldı. Tamamdır. Şimdi bu askerleri yok ettikten sonra şuradaki kapıyı açmamız gerekiyor. Hemen şunu ateş edip açıyoruz. Ama şu arkadaki kapıyı açmıyoruz. Ona dikkat edin. Yoksa Ryder içeri geliyor ve askerler tarafından kurşunlanıyor. O yüzden Ryder'ı içeri almayacağız ilk başta. Şimdi buradaki askerlerin tamamını yok ettikten sonra forklift'e biniyoruz. Hemen kutuları almaya başlıyoruz. Kutuları alalım. Araç tabi şu an yok. O yüzden aracın içerisine koyamayacağız. Şöyle o yüzden buraya bırakıyoruz kutuları. Buraya bıraktıktan sonra tekrar aynı şekilde diğer kutuyu da alıyoruz. Böyle böyle yapa yapa kutuları oraya yerleştireceğiz. En son kapıyı açacağız Ryder için. Ryder arabayı park edecek ve kutuları hızlı hızlı buraya yerleştireceğiz. Böylelikle Ryder çok fazla canını azaltmadan görevi tamamlamış olacağız. Ve bütün kutuları buraya yerleştirdim. Bu kadar kutu bizim için yeterli. Şimdi forklift'i şöyle bir kenara bırakalım. Kapıyı da Ryder'a açalım. Ryder içeri girsin. Şöyle şuradan açalım. Hemen açtık. Ryder'ı bekleyelim. Ryder'ın içeri girmesini. Forklift'e binelim. Hiç vakit kaybetmeden kutuları yerleştirelim. Zaten görevin büyük çoğunluğunu yaptık. Sadece kutuları içine yerleştirmek kaldı. Onu da hızlı bir şekilde şuradan tek tek yerleştire yerleştire yapabileceğiz. Ryder'ın park etmesi de bayağı bir uzun sürüyor bu arada. Şöyle gelsin. Evet. İlk kutumuzu koyuyoruz içerisine. Şöyle koyduk. Hemen hızlı bir şekilde böyle bütün kutuları tek tek buradan kolaylıkla alıp yerleştirebiliyoruz. İşte bu görevdeki yöntem de bu şekildeydi. Kutuları buradan hiç vakit kaybetmeden alabiliyoruz. Böylelikle Ryder ölmeden kolayca görevi tamamlayabileceğiz. Ve son kutuyu da yerleştiriyorum. Bu kutuyu da yerleştirdikten sonra görevimiz bitmiş olacak neredeyse. Sadece arabayı götürmek kalıyor. Ve bu şekilde zorlanmadan görevi hızlıca bitirmiş olduk. Şu an tek yapmamız gereken arabayı istenilen yere bırakmak. Bundan sonrası zaten basit. Üçüncü yöntemimiz de Ryder'ın bir görevinde olacak. Hemen görev listesinden görevimizi bulalım. Görevimizin ismi Home Invasion. Yani ev soyduğumuz görev. Yine soygun görevi. Bu videoda iki tane soygun görevi taktiği gösterdim. Şimdi görev yerine doğru gidiyoruz tekrardan. Görev yerine gittiğimiz zaman taktiğimizi sizlere göstereceğim. Tam olarak şu anda görev yerimize geldik. Hemen aracımızdan inelim, içeri girelim. Bu görevi zaten biliyorsunuz. Bu görevde sessiz olmamız gerekiyor. Ses yapmadan kutuları aracın içerisine doldurmamız gerekiyor. Ama aklınıza şöyle bir şey gelmiş olabilir. Şimdi bizim elimizde silah var. Bu silahı kullanarak şu yukarıdaki adamı öldürürsek görevi kolayca rahat rahat ses yapa yapa tamamlayabilir miyiz diye düşünmüş olabilirsiniz. Deneyelim bakalım neler olacak, bir görelim. Şöyle adamın odasına doğru bir gidelim. Onu uyguladığımız zaman neler olacağını hep birlikte bir görelim. Ondan sonra size bir başka taktik göstereceğim eğer olmazsa. Deniyoruz şu an. Mesela adama silahı doğrulttum. Ateş ediyorum ve Tam ateş ettiğim sırada adam uyanıyor. Yani görev ateş etmemize izin vermiyor. Bunu denerseniz başınıza bu geliyor ve aynı zamanda Ryder bizi satmış oluyor ve gidiyor. Öyle bir olay geliyor başımıza ve polisler de peşimize takılıyor tabii ki. Yani normal bir silah kullanmayı tavsiye etmiyorum sizlere. Şimdi ne yapabileceğini sizlere göstereceğim. Görevi yapmaya gelmeden önce şöyle bir noktaya gelin. Tam olarak haritada gösterdiğim noktaya gelin. Ve şuradan yukarı çıkın. Yukarıda bir tane silah olacak. Sniper olacak. Hemen onu almamız gerekiyor. Evet, şuradan sniper'ımızı aldık. Sonra görev yerine gidin, göreve girin. Ve daha sonrasında ne yapacağıma dikkatlice bir bakın. Hemen oraya gidiyorum görev yerine. Tekrardan geldik. Hemen içeri girelim. Sniper'ımız var bu sefer. Şimdi sniper sayesinde nasıl görevi kolayca tamamlayabileceğimizi görün. Hemen yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıktıktan sonra tekrardan odaya bir girelim. Yavaş girelim. Ses yapmayalım çünkü. Evet. Odaya girdikten sonra silahı doğrultuyoruz ve ateş ediyoruz. Bu şekilde oyun böyle bir saçmalıyor ilk başta. Adam ölmedi sanıyor ama ondan sonra düzeliyor. Ara sahneyi geçtikten sonra koşa koşa zıplaya zıplaya artık istediğiniz gibi bu görevi tamamlayabilirsiniz. Şöyle kutuları alalım. Hızlı hızlı koşa koşa rahat rahat görevimizi tamamlayalım. Bu şekilde bu görevde de çok kolay bir şekilde vakit kaybetmeden görevimizi tamamlamış oluyoruz. Bütün kutuları taşımayı göstermeyeceğim. Şöyle zıplamayı göstereyim sizlere. Onun dışında görevi siz kolayca tamamlarsınız zaten. Yani her yere koştuğumuz zaman da hiçbir şey olmuyor gördüğünüz gibi. Bu görevi de böyle kolayca tamamlayabiliyorsunuz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. En sevdiğiniz yöntemi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir başka videoda bir başka macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.